Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sen Çal Kapımı dizisinin 30. bölüm basın özetini sizler için açıklıyorum. Arkadaşlar, Serkan'ın açıklaması herkesi şoka yapar. Özellikle de Eda'nı. Şimdi ise Serkan hiçbir şeyi hatırlamıyor. Eda aldığı kararı tekrardan gözden geçirir. Eda'nın bu zor günlerinde yine Deniz yanında olacaktır. Serkan bütün bu yaşananları, bu bir yılda olup bitenleri hatırlamadığı zaman bunlara anlam vermeye çalışırken Eda'yı da merak edecektir. Ayfer ve Alex ise ilişkilerini açıklamakta hala güçlük çekiyorlar. Selin'in gelişi sadece Eda'yı değil Melis'i de rahatsız eder. Melo arkadaşları için elinden geleni yapar ancak ne yazık ki Melo'nun yaptıkları olup bitenlerin yanında kâr kalacaktır. İşte arkadaşlar, bu 30. bölümünde Serkan ve Eda aşkının büyük bir sınavdan geçeceği gözüküyor. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.